Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün bir banlik zirtakilere atarak başlıyoruz. Yunanistan. Yunan basını bugün çok alıngan, çok üzgün, çok sinirli. Ne oluyor? Dün sizlere anlatmıştım. Mitsotakis Yunan Başbakan Londra'ya gitmişti. İngiltere'de İngiliz Başbakan Sunak'la görüşecekti ve son dakika gelen bir kararla İngiliz Başbakan Yunan Başbakanı kapıda bıraktı. Kabul etmedi, içeriye almadı, görüşmediydi. Bunun yankıları hala Yunanistan'da, Atina'da sürüyor ve adeta bir diplomatik kriz yaşanıyor Atina ve Londra arasında ki bugün Yunan manşetlerini arkada sizlere paylaşıyorum, görüyorsunuz. <laughs> Ateş püskürüyorlar. Yunanlar diyor ki Erdoğan'ın Yeniçerisi Sunak, İngiliz Başbakan. Oh. <laughs> Ulan bu kadar mı? Çok alemsiz canım. Peki ne oluyor? Zirtakiler diyor ki Mitsotakis'i kabul etmeyen İngiliz Başbakan Sunak şimdi de Londra'da müzede bulunan heykelleri Türkiye'ye geri teslim edecek. Olamaz. İmkansız, kabul etmeyiz bunu. Manşetler, manşetler, ahanda zehir zemberek manşetler. Ponçik Yunan adeta çıldırdı. Nasıl olur da onları Türklere verirsiniz? O heykeller bizimdir. O heykeller bizim atalarımızı temsil ediyor. Türklere nasıl olur da verirsiniz diyerek adeta İngilizlere küfür ediyorlar. Nasıl küfür ediyorlar? Manşette baya baya yazmışlar. Zittirol çip Sunak diyerek <laughs> hani zittirol P G, artık siz anlayın onu. Sunak diyerek açık açık manşette yazıyorlar. Satılmış, atalarımızı satıyorsun, sen hainsin, sen kafirsin. Yunan başını. Kafir? Nasıl kafir oluyor? Zeus'a mı tapmıyor? <laughs> Evet sevgili dostlar, bugün Yunanistan, Türkiye, İngiltere ekseninde heykel ve Londra. Mitsotakis'in kapıda kalma krizleri devam ediyor. Türkiye, İngiltere arasında savunma işbirliği antlaşmalarına imzalar atılmıştı. Yunanistan bunu engelleyemedi diye adeta ateş püskürüyor. Bir de üstüne heykellerin Türkiye'ye teslim edilecek olması, çünkü bunlar Türkiye'den çıkarılmıştı. Geri sahibine bize teslim ediliyor. Ama Yunan hayır, onlar bizim atalarımız, Zeus'larımız, <laughs> Türklere veremezsiniz, kafir misiniz? Yunan, İngiliz kavga, büyük kavga. Güzel, çok güzel. Sana dedik ey Sirtaki, satılacaksın. Satışlara boy boy geleceksin. Daha bu satışların küçük bir örneği. Yakında seni Amerika'da, Fransa'da, İsrail'de, Avrupa'nın her tarafı da tek tek satmaya devam edecek. Kapımıza geleceksin yavrumu, çok nazlanma. Bizim olanı bırak, adalarımızı, mavi vatanımızı, gök vatanımızı geri geri sana bir Atina yeri yeter. Kuzey Kore altmış yedi yıl sonra seçimlerde ilk kez garip değişik sonuçlar gelmeye başladı. Kuzey Kore'de sevgili dostlar, füzelerin efendisi Kim Jong Reis'e hayır oyu verildi. Oh, oh, yapmayın. Ya bunu yapmayacaktınız. Ne demek hayır oyu ya?
Oylama. Kuzey Kore'de yapılan seçimlerde evet oyu yüzde doksan dokuz nokta doksan bir çıktı. Hayır oyu ise sıfır nokta sıfır dokuz çıktı. Kuzey Kore'de şimdi bu hayır oyu veren kim la diye fıldır fıldır aramaya başladılar. Dur Kim Jong Reis yapma, yanlışlıkla basmıştır, heyecanlanmıştır ya da seni alkışlayacaktır, o anda eli hayıra gitmiştir kazara. Dur yapma. Füzeci reis şimdi bu hayır oyu verenlere hangi füzeyle Güney Kore'ye fırlatacağının hesabını yapıyordur. Evet, Kuzey Kore'de bile hayır çıkabiliyormuş. Brüksel, Brüksel'deki NATO zirvesinde Hakan Fidan rüzgarı esmeye devam ediyor. Arkada o anlardan fotoğrafları görüyorsunuz. Bakanlar Hakan Fidan'la görüşmek için adeta sıraya girdiler. Hakan Fidan görüşme sırası. İlk olarak Amerikalı mevkidaşla görüşen Hakan Fidan, dün sizlere anlatmıştım. O efsane kareyi hatırlıyorsunuz. Hakan Fidan böyle heybetli şekilde duruyor. Amerikalı bakan böyle sarnaş dolaş olmaya çalışıyor ama dur lan dur Johnny çok yaklaşma der gibi bir görüntüydü. Bugün ise kareye yansıyan fotoğraflarda Hakan Fidan Alman mevkidaşıyla görüştü. Bir bekle. Baerbock artık nasıl okunuyorsa. Baerbock Hakan Fidan yanında böyle el pençe onu takip ediyor, konuşmalarını izliyor. Hakan Fidan bayağı karizmatik şekilde anlatımlarını ve duruşunu sergiliyor. O bir taraftan Kanadalı Dışişleri Bakanı'yla yapılan görüşme. Sarı, sarışın bakanla. Görüyorsunuz sarışın bakan da böyle elleri önünde ve Hakan Fidan'ın pür dikkat dinliyor. Dinleyeceksiniz. Reislerimizi dinleyeceksiniz. Sonuna kadar dinleyeceksiniz. Dinlemeyenlerin neler başına geldiğini çok iyi görüyorsunuz. Dışişlerinde, devlet liderliğinde karizma hakikaten önemli sevgili dostlar. Bu bakımdan Hakan Fidan Reis esiyor. Hakan Fidan rüzgarı NATO'da. Alınan kararlar, alınacak olan kararlar. NATO istiyor ki İsveç NATO onaylı verilsin ama ve lakin Türkiye ve Macaristan hala bu onayı vermedik. İsveç bizim istediğimiz şekilde adımlarını atmıyor. Sürüm sürüm süründürüyoruz. Artık Amerika'nın yaptırımları, Avrupa'nın yaptırımları. Vız geliyor, tırıs gidiyor. Bunlara rağmen bizim duruşumuz net bir şekilde ortada. Ve dahi daha da güçlendikçe, sanayide, ağır sanayide, teknolojide daha da ilerledikçe bunlar böyle sürünmeye, süründürtmeye devam edecek inşallah. Bugün NATO, NATO'dan korunmak için NATO'dayız. Yarın Türk NATO'su, Türk Birliği, Turan orduları elbet ama elbet kurulacaktır. Onunla beraber dünyada adalet ve nizam tekrardan hayata geçecektir. Çünkü Türk orduları dünyanın dört bir tarafında huzur getirecektir evelallah ve dahi getiriyoruz da. Geçiyorum İsrail, Filistin, bu defa farklı bir haber. Ticaret, ticaret. Filistin fabrikaları İsrail için harıl harıl üretim kapasitesini arttırdı. Mermer satışı ve doğal taş satışı Filistin'den İsrail'e yüzde elli seviyesinde arttı sevgili dostlar. Hop. Ticaret, satış, Filistin fabrikaları İsrail için üretimi daha da arttırdı haberi Arap basınında. Ben demiyorum, Arap basını diyor. Batı Şeria'da bulunan fabrikalar İsrail'e mal yetiştirmek için sabah akşam üretimlerini çok yüksek oranda artırdılar. Hani bir tarafta Hamas, İsrail, Gazze, buradaki gözyaşları, masumlar ve mazlumlar ve o bir tarafta ise Batı Şeria, Mahmud Abbas tarafında ise Filistinli fabrikalar harıl harıl İsrail'e mal yetiştirmek için uğraşıyor ve satış yapıyor. Ticaret, ticaret. İş başka, savaş başka diyor.
Filistin. Daha da diyecek söz bulamıyorum. Biz Türkiye olarak, Türk devletleri olaraktan masum ve mazluma yardım etmeye devam ediyoruz. Gazze'ye, Filistin'e, Libya'ya, Somali'ye, diğer diğer diyarlara yardım elini uzatmaya devam ediyoruz ki Türkiye'den ticaret her tarafa ama her tarafa devam ediyor. Her daim dediğim gibi ticarette dini, dili yoktur. Ticarette bu Hristiyandır, bu Müslümandır yoktur. Ticaret ticarettir. Fakat kardeşlerimizi zorda bırakacak ticareti asla ama asla yapmayız. Türk devlet aklı Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da birilerinin planlarını bozmaya, zalimin, küffarın planlarını bozmaya son sürat devam. Geçiyorum Venezuela uç beyliğine, ta Güney Amerika. Brezilya basını iddialar şu şekilde sevgili dostlar. Venezuela Guyana Cumhuriyeti'ne harekat başlatacak, operasyon başlatacak. Acil müdahale etmeliyiz, acil engel olmalıyız. O ne oluyor la? Brezilya, Venezuela, Guyana. Arkada haritayı görüyorsunuz. Brezilya basında yazan haberler şu şekilde. Venezuela çok yakın bir zamanda Guyana'ya askeri harekat başlatacak. İstihbaratımız bunu haber aldı ve bunu acil engellememiz lazım. Amerika. Amerika Guyana'ya askeri birlikler kaydırdı. Ulan Johnny'ler. Johnny'lerin çıkmadığı yer yok. Johnny'lerin mantar gibi ortaya çıkmadığı yer yok. Amerika bu işin içindeyse yine Amerika bir işler planlıyor dedirtecek durumlar. Öyle mi? Boşa demiyoruz. Aynen öyle. Amerika ne alaka demeyin, anlatıyorum. Türkiye'de, Türkiye basında çok fazla yer almayan bir konu. Venezuela, Guyana gerilim konusu. Yaklaşık iki yüz yıldır devam eden toprak kavgası. Venezuela diyor ki arkada haritada işareti gördüğünüz yerde Guyana'nın işte şu kadar yaklaşık olaraktan üç yüz elli bin kilometre karelik alan benimdir. Orası sizin değildir. Yani İngiliz'in, Amerika'nın, Fransız'ın değildir. Ve ben orayı geri alacağım. Orada yaşayan Guyanalılar esasen benim vatandaşım, Venezuelalılardır. Siz orayı zorla işgal ettiniz. Bu gerilimler ışığında şimdi Venezuela'dan Guyana'ya askeri harekat sinyali geldi. Çünkü Guyana çok değerli maden yataklarına, mineral yataklarına sahip. Özellikle petrol, elmas, uranyum yataklarına sahip ve arkada size yine bir harita paylaşıyorum. Orada görüyorsunuz ne kadar dünyanın yedi belası varsa oraya birikmiş ve orada fabrikalar açmışlar. Orada maden yatakları açmışlar. Venezuela'nın benim dediği Guyana Essequibo bölgesinde Amerika ExxonMobil orada petrol arama faaliyetlerine başladı. Heh, işte size başta dediğim Amerika ne alaka boşa demeyin. Amerika bir yerde ortaya çıktıysa orada bir zenginlikler vardır. Aha da gerçeği. Amerikan ExxonMobil petrol rezervlerini keşfetti ve orada sondaj faaliyetlerini hızlandırdı. Gerilimler, gerilimler daha da yükselmeye başladı. Amerika Guyana'ya, esasen Venezuela'nın topraklarına çökmeye hazırlanıyor. Bir bakmışsınız ki Venezuela Türkiye askeri işbirliği antlaşması daha da büyüdü ve Türkiye Venezuela'da askeri üsler açmaya başladı. Kara üssü, deniz üssü, hava üssü. Türk İHA'ları, SİHA'ları Venezuela'da görev yapmaya başladı ve özgürlükler getirmeye başladı. Johnny'lerin tepesinde tak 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 Johnny'lerin işgal ettiği bölgelerde operasyon yapıyor Venezuela'daki Türk İHA'ları, SİHA'ları. Olur mu? Hayal mi? Olmaz olmaz deme.
Olmaz olmaz deme. Maduro uçböyü Venezuela, herkese selam olsun. Devam. Erivan'ın açıklaması Ermenileri bile şok etti. Aralık ayında ne olacak? Erivan, Ermenistan, ne oluyor? Paşinyan. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Aralık ayı içinde Azerbaycan'la bir barış antlaşmasına imza atmaya hazırlanıyor ve on beş gün içinde bu süreç gerçekleşebilir diyor Ermenistan Meclis Başkanı. Oo. Ve işin detaylarını kamuoyuna paylaşmaktan geri durdu. Hayır, şimdi detayları anlatamam ama on beş gün içinde Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir barış antlaşmasına imza atılabilir. Aralık ayı içinde büyük antlaşma geliyor. Aralık ayı içinde bu antlaşma imzalanırsa Türkiye-Ermenistan normalleşmesi de son sürat başlayacaktır. Ve son kalan bölgemiz Zengezur koridoru. Zengezur bölgesi Azerbaycan kontrolünde açılması için de artık geri sayım başladı diyebiliriz. Çünkü Ermenistan hükümeti Paşinyan, Nikol Paşinyan, bizim Nikol Paşa bir savaş istemiyor. Buraları olduğu gibi Azerbaycan'a bırakmak istiyor. Zengezur'un kontrolü de yolları da hepsi Azerbaycan'ın olsun diyor. Ermenistan iç muhalefetine rağmen bu adımlarını hızlandırdı Nikol Paşinyan. Demek ki şu sevgili dostlar, Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan arasında kapalı kapılar ardında zirveler, görüşmeler son sürat devam ediyor. Heyetler görüşmesini son sürat sürdürüyor. Yakın zamanda can kardeş Azerbaycan'dan kutlu ve mutlu ve güzel haberler gelmeye devam edecektir inşallah. O zaman devam. Yılın son Milli Güvenlik Kurulu toplantısı bugün toplanıyor ve masada çok önemli başlıklar var. Bu başlıklardan sadece bir tanesi diyeyim sizlere, Zengezur Koridoru. Evet, Türkiye Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bugün masada Zengezur Koridoru problemi var ve bu geniş detayıyla masaya yatırılacak. Sizlere az önce anlattığım haberlerin paralelinde bugün Milli Güvenlik Kurulu'nda görüşülecek olması şunun bir işaretidir. Sizlere dediğim gibi Türkiye, Azerbaycan ve Ermeni heyetler arasında görüşmeler ilerliyor. Bu görüşmelerin geri yansıması, olumlu yansımaları masada yer alacak. Ama olumsuz durumlara da bir hazırlık masada. Nasıl? Eğer ki Zengezur koridorunda bir problem artan seviyede yükselecekse, hani Pers kafası İran buranın açılmasını engelleyecek yönde adımları hazırlamaya başladıysa, orayı işgal girişimi, harekat girişimi ya da Ermeni iç muhalefetinin orduyla beraber darbe yapması, Ermenistan'daki Başbakan Nikol Paşinyan'ı devirip Zengezur için tam bir çıkmazların yaşanması durumu da söz konusu olabilir. Eğer ki bu durumlar yaşanırsa Türk devlet haklı tüm planlamaları yapıyoruz. Zengezur'da ya barışla seve seve Zengezur koridoru açılacak ya da daşnakları uçura uçura, Persleri tıpalıya tıpalıya tık tık yapa yapa bu koridor açılacak. Hepsi masada bugün Milli Güvenlik Kurulu'nda görüşülüyor. Ayrıca Milli Güvenlik Kurulu'nda Kafkasya'daki gelişmeler, Gürcistan, Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan ve diğer yönden ticaret yollarının açılması, yeni petrol ve gaz yollarının belirlenmesi, bununla beraber Türkiye, Azerbaycan çok daha güçlü hamlelerin gelmesi. Elhamdülillah. Türk devlet haklı tüm planlamaları yapıyor. Güzellik olacaksa güzellikle biz her şeye hazırız ama ve lakin kılıncımız kınından çıktı.
ve duruyor. Harp gerekiyorsa harbin de savaşın da alasını onlara tattırmasını çok iyi biliriz. Hele ki sevgili dostlar bakın Zengezur koridoru Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyasını tek bir hat üzerinde birleştirmiş olacak. Ve Türk dünyasıyla ticaretimiz daha da rahat şekilde, turizm daha da rahat şekilde, sağlık, eğitim, ekonomi her alanda daha rahat şekilde adım atmış olacağız. Bu Zengezur bölgesindeki atılacak olan yol, tren yolu, otoyol, tüm bunları sizlere anlatıyorum defaatle. Paşinyan açılmasını istiyor. Paşinyan kontrol tamamen Azerbaycan'da, Türklerde olsun diyor. Ama Ermenistan iç muhalefeti Fransa'dan aldığı gazla, İran'dan aldığı gazla buna karşı çıkıyor. Ya seve seve ya sektüre sektüre diyoruz. Bu böylece olacaktır. Öyle ya da böyle olacaktır. Allah'ın izniyle iki bin yirmi dört yılı çok çok daha güzel olacaktır. Bizler ara sıra sıkıntılar olabiliyor. Bizler gerilimler olabiliyor. Bizler zorda olabiliyoruz bazen. Ama ve lakin her zorluğun sonunda güzel, çok güzel günler vardır. Çünkü eğer inanıyorsan üstünsün. Amenna ve saddakna. Bu bağlamda bizler Türk dünyası, Türk Birliği çatısı altında çok daha güçlü şekilde bir araya geliyoruz. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde tekrardan Allah Allah nidalarıyla geliyoruz. Çok şükür. Suriye'den Irak'a, Zengezur'dan Balkanlara, Kırım'a, Afrika'ya, dünyanın dört bir tarafında Türk'ün ayak sesleri. Onlar sana şirin gözükebilir, küffar sana tatlı gözükebilir, küffar sana şirinlik yapıp da böyle gülen yüzünü, maskesini gösterebilir. Ama o maske çıktığında onun arkasındaki o şeytani sıfatları ortaya çıkacaktır. Onun için ne diyoruz? Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanların var. Rahmetli Azerbaycan Cumhurbaşkanı Ebulfeyz Elçi Bey bu bağlamda bir ve beraber her türlü duruma karşı hazır ve nazır şekilde duruyoruz. Müslüman olmayan milletlerde iyi de var, kötü de var. Bizler iyilere asla sözümüz yok ama Türkiye diş bileyen o kötü niyetli, kötü cibiliyetlere karşı her daim hazır ve duruyoruz ve bekliyoruz. Kılınç elimizde. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.